Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayasız poğaça yapacağız. Hemen 5 dakikada misafiriniz geldiğinde çok kolay bir poğaça olacak. Ya da 5 çayına yapabileceğiniz çok kolay bir poğaça. 2 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Bunu üzeri için ayırdım arkadaşlar, şu şekilde. 2 yemek kaşığı şeker koyuyorum. 1 paket kabartma tozu. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karbonat ve üzerine 2-3 damla limon suyu ekledim. Şu şekilde karbonatımı kabarttım bakın. Hemen bunu da içerisine ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ koyuyorum. 200 miligramlık su bardağı ölçüsüyle. 1 su bardağı yoğurt koyuyorum. Yoğurdum böyle biraz sıvı yerinden koydum. Malzemelerim bu kadar. Biraz şöyle bir karıştırıyorum. Aynı su bardağı ölçüsüyle 4 su bardağı da un kullanıyorum. Bu sizin yumurtanızın büyüklüğüne göre veya yoğurdunuzun yoğunluğuna göre değişebilir. Kontrollü kullanmanızda fayda var. Ben 3,5'unu koydum. Yarısını da daha sonra kullanacağım. Tam 4 bardak un kullandım. Şimdi hamurumu şöyle bir toparlayacağım ve hemen şekillendirmeye geçiyorum. Dereotu severseniz arkadaşlar poğaçanın hamuruna biraz da dereotu koyabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor karbonatlı poğaçalara. Şimdi poğaçamı aldım. Biraz cıvık bir hamur yoğurdum ki böyle yumuşacık olsun diye. Yağ koymam gerekiyor. Şöyle birazcık yağlayayım tabağımı. Biraz tabağımı yağladım. Biraz da elimi yağladım. Çünkü hamur cıvık bir hamur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir beze yaptım. Hafif içerisini açtım. İçerisine peynir koydum. Siz dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Normal poğaça yapar gibi şu şekilde kenarlarını kapattım. Ve yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsime poğaçalarımı diziyorum. Bunların hepsini bitireceğim. Daha sonra 180 derecelik ısıtılmış fırında poğaçalarımı pişireceğim.
23 adet poğaça çıktı arkadaşlar. Siz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki. Yumurta sarımın içerisine bir tatlı kaşığı süt koydum. Ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Fırınımı da bu arada 180 derecede alt üst ayarda açtım ve ısınıyor. Yumurta sarımı sürdüm. Üzerine de şöyle bolca susam döküyorum. Çörek otu da koyabilirsiniz. Daha sonra fırınımıza pişmek üzere gönderiyoruz. Piştikten sonra da sunumumuzu yapacağız. Evet efendim, dumanı üzerinde poğaçalarımız pişti. Hazır, nar gibi de kızardılar. Gerçekten de muhteşem bir lezzeti var. Hem 5 dakikanızı alacak hem de yumuşacık mayasız poğaça, mayalı poğaça tadında, yumuşaklığında mayasız poğaça yaptık bugün efendim. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.